Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Gaye Belis'e bugün toplar dökeceğiz havuzdan.
Ama ben dudıklanırsam dudıklarım
Gıdıklanmazsın ya.
O zaman
Toplar dökeceğiz. Topların hangi renk olduğunu söyleyecek İngilizce olarak, değil mi Gaye?
hı hı.
Evet, hangi renk olduklarını bilecek mi bakalım Gaye?
Bileceğim.
Tamam, ben dökmeye başlıyorum. Evet, önce bu hangi renk Gaye? Türkçesini söyle.
Blue.
Blue İngilizcesi. Türkçesini söyle.
Mavi.
Mavi, evet. Mavi toplar geliyor. <laughs> Evet, topların biraz ağzını açalım şöyle. Genişletelim. Evet, bunun adı neydi Gaye?
Mavi ile blue.
Blue muydu?
Hı hı.
Evet, mavi topumuzun adı blue. Mavi renk. Evet, mavi. Havuz mavi olduğu için mavi mavi oldular. Evet, şimdi hangi renk geliyor Gaye?
Red'le kırmızı.
Kırmızı.
Red.
Red.
Yuhuu, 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 yuhuu. Mavi de yuhuu.
Yuhu. Evet, kırmızı topumuz da geldi Gaye Belis'e. Evet, şimdi bu hangi renk Gaye?
Sarı ile yellow.
Sarı, yellow değil mi?
Hı hı.
Evet, sarı renk de geliyor Gaye Belis'imize.
Yellow da geliyor.
Yellow geliyor.
Yellow, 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 yellow.
Yavaş yavaş. Çıktılar hep Gaye. Onları toplayalım. Evet Gaye, şimdi bu renkler geliyor. Bunlar hangi renk Gaye?
Ee, yeşille green.
Yeşille green. <laughs>
Hadi götürelim bakalım. Top.
Geliyorlar. Aa, aralarda turuncular da varmış.
Ha?
Yeşillerin altında turuncular var mıymış? Sarı mı onlar? He, yokmuş. Bir de turuncu toplarım vardı senin. Nerede onlar?
Hı?
Turuncunun İngilizcesi ne Gaye?
Hmm,
<laughs> Biliyordun ya. Hadi. Kırmızı ne?
Red.
Red. Yeşil?
Green.
Green. Sarı?
Yellow.
Yellow. Ee, mavi?
Blue.
Blue. Turuncu?
Unuttum.
Unutmadın, biliyorsun. Pembe?
Pembe mi? Pink.
Pink. Ee, mor?
Marmay.
Mor.
An, andan nokta.
Ama biraz önce demiştin.
Neydi?
Moru biliyorsun hadi. Biraz düşün bakalım. Siyah?
Black.
Black. Evet Gaye, mor neydi?
Purple.
Purple. Aferin. Turuncu?
Orange.
Orange.
Öğrendim.
Evet, öğrendi Gaye Belis.
Nerede onlar?
Ya turuncu toplarımız vardı sanki.
Evet var.
Acaba neredeler?
Neredeler acaba arkadaşlar? Ben bilmiyorum. Hadi detelim. Fokus, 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 fokus.
Evet, bulamadım.
Neden?
<laughs> Bulamadım, yok. Evet, Gaye top havuzunda oynasın toplarıyla.
Ama turuncu da ne oldu?
Sanki şunlar koyu sarılar turuncu gibi duruyor aşkım.
Onlar sarı.
Evet Gaye Belis bir top havuzunda oyna bakalım, bir kaydıraktan kay içine düş. Hadi.
Ama ben turuncu istiyorum.
Tamam, onu da buluruz sonra. Aa, şuradaymış, tamam otur.
Nerede?
Bekle. Ama turuncudan azıcık var.
Nerede?
Geliyorlar.
Turuncuları bulamadım.
Neydi turuncunun İngilizcesi? Orange'tı değil mi?
Tamam, orange.
Evet.
Şimdi bana bakın.
Dur bekle. Sana bakacağız. Bakıyoruz. Oo.
Ama hiç eğlenceli değil.
Neden? <laughs> Bir daha yap bakalım.
Aldık ya.
Eğlenceli olsun o zaman. Oo.
Bu çok eğlenceli.
Evet ama taşırmadan, tamam lütfen. Kanepemizin altına gitmesin toplar. Sonra alması zor oluyor ya. Değil mi annem?
Evet.
Evet.
Bir, iki, üç.
Hop yavaş. Çıkanları topluyoruz. Çıkanları topluyoruz. Çıkanlar gitmesin. <laughs> Evet, çıkanları toplayalım lütfen.
Başım acıdı.
Oo, acıdı mı?
Hı.
Geçer şimdi. Yavaş oyna sen, tamam mı?
Tamam.
Yavaş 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 yavaş.
Abla
Yavaş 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 hop.
acımadı. <laughs>
Gaye. Şimdi sen söyle bakalım İngilizceleri sıra sıra oradan bul. Bana top göster, İngilizcesini söyle.
Ben sana sormayacağım. Sen söyleyeceksin. Hadi bakalım. Hadi.
Orange, orange, orange.
Orange ne o peki? Orange ne? Hangi renk?
Turuncu.
Turuncu. Aferin. Başka?
Atayım mı?
Aha, at.
Green.
Green. Ne renk o?
Yeşil.
Yeşil. Aferin. Başka?
Kırmızı. Kırmızıyı da bulayım. Red.
Red. Kırmızı değil mi?
Hı hı, kırmızı.
Evet. Kırmızı. Başka? Evet. Gaye de bilenerek buluyor sanki. <laughs> Tek tek varmış gibi. O ne Gaye? O hangi renk?
Mavi ile blue.
İngilizcesi ne?
Ha, blue.
Blue. Evet. Mavi renk değil mi? Mavi renk blue. Evet. Başka?
Hmm.
Hangisini göstermedin? Sarıyı gösterdin mi? Hangi, o ne İngilizcesi?
Yellow.
Yellow. Orada olmayan hangi rengimiz var?
Hmm.
Mor var değil mi? Neydi mor?
Mor yok ki.
Mor rengin İngilizcesi ne?
Purple.
Purple. Pembe.
Pink.
Pink. Siyah.
Green.
Siyah.
Hmm.
Yeşil green. Siyah neydi?
Black.
Black.
Black neydi?
Siyah. Kahverengi brown.
Brown.
Evet, brown kahverengi.
Atalım mı? <laughs>
Hayır, dışarı atmak yok. Başka hangi renkler var Gaye? Pembeyi söylemiştik değil mi? Pink demiştik.
Hı hı.
Başka hangi renkler var İngilizcesini söyleyelim.
Aa, bakın.
Evet, o da değişik bir sarı renk.
Bu da sertlerden.
Evet, sert toplardan değil mi anneciğim?
Evet, bunu da götürüp gelebilir miyim?
Sonra götür hadi bay bay.
Ya.
Görüşürüz.
Bir şey,
Böylelikle İngilizcelerini öğrendik Gaye Belis'le toplarla.
bir şey söyleyeceğim. Bence şeyi unuttuk. Şey söylemeyi unuttuk. Tabii.
Hangi rengi söylemeyi unuttuk?
Mavi.
Blue dedik ya. Söyledik hepsini anneciğim. Yeşilde dedik, green dedik.
Bunu da söyledik değil mi?
Evet, red dedik kırmızıya da.
Mavi.
Hadi görüşürüz Gaye. Bay bay.
Görüşürüz.
Başka videolarımızda görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.